Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Mermilerim ölümden bir adım daha hızlı. Yine nereye kayboldu bu Harley? Boyundan büyük dertler açıyor başıma. Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı. Her atışta bir leş. İyi deneme.
İlk kan.
Odaklan. Ayrıl. İstediğin kadar kaç.
Geri çekil.
Yine de ölecek. Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek. Biraz daha yak.
Saldır. Düşman katledildi. Katledildin.
Ölüm dedik.
Toplan.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Takımın kaplumbağayı katletti. Katledildi. Düşman katledildi.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Bir düşmanı katlettin.
Ama ben önemli.
Takım arkadaşın katledildi.
Gözüm hedefte.
Tamam.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Geri çekil.
Her atışta bir leş. Bundan kaçamazsın. Şşş. Her atışta bir leş.
Bir düşmanı katlettin.
Menzilimden kimse kaçamaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Hedef hareket halinde.
Geri çekil.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum.
Düşman katledildi. Seri katil.
Ama ben uyarmıştım.
İkide iki.
Dolun vakti.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Hedef sana kilitlenince ölüm seni kucaklar.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hedef hareket halinde. Ben. Bu iş görür.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Odaklan. İyi deneme.
Düşman katledildi.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek.
Saldır! Saldır! Ulti hazır değil.
Gözüm hedefte.
Toplan!
Her atışta bir leş.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Düşman ikide iki attı.
Geri çekil. Toplan! Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Her atışta bir leş. Ah, yine nereye kayboldu bu hali?
Kaplumbağaya saldır.
Boyundan büyük dertler açıyor başıma.
Kaplumbağaya saldır.
Her atışta bir leş. Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Kaplumbağaya saldır.
Biraz daha yaklaş. Heh.
Saldır! Düşman kana doymuyor. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Düşman ikide iki attı.
Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Kuleniz yıkıldı.
Artık elimdesin. Bang.
Harika oyun.
Dolum vakti.
Kuleniz yıkıldı.
Biraz can yakalım.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni ben yapan şey her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Geri çekil.
Hedef hareket halinde.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Kuleniz
Yıkıldı. Saldır!
İyi deneme.
Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil. Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
Rakip katledildi. Lord'da toplan. Tamam. Saldır!
İstediğin kadar kaç.
Bir kuleyi yıktın.
Yine de öleceksin.
Takımın lordu katletti.
Yormadı bile. Düşman menzilde. Sen de öyle. Bundan kaçamazsın.
Geri çekil. Geri çekil.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Düşman katledildi.
Leşin başladığı ve bittiği yer burası demek.
İkide iki.
Her atışta bir leş.
Kana susamış. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ölüm,
Takımın bir kule yıktı.
ölüm seni kucaklar.
Buraya kadar.
Ölüm dedikleri bu mu?
Koridorları temizle. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kedim hareket halinde.
Takım Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Her atışta bir leş.
Üst kuleniz saldırı altında.
Her atışta bir leş.
Saldır!
Gözüm hedefte.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Artık elimde.
Geri çekil.
Her atışta bir leş.
Saldır! Düşman seri katile bağladı.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Odaklan.
Katledildi. Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.